LGS Çalışma Kitabı Matematik 1. Ünite Çarpanlar ve Katlar Üslü İfadeler 26. Soru. Burada üslü sayılarla ilgili iki özellik verilmiş. Kuvvet negatifse paydaya iniyor ve pozitif oluyor. Kuvvetin kuvveti alınırsa kuvvetler birbiriyle çarpılıyor. Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerlerini birbirine eşit olan 4 parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisidir? O zaman bunları hesaplıyoruz. Kırmızıdan başlayalım. Eksi 2 üzeri 12. 12 çift bir sayı. O zaman bunu artı yapacaktır. Yani 2 üzeri 12 olacaktır. Demek ki kırmızılar 2 üzeri 12. 2 üzeri 12. C'de de var 2 üzeri 12. Evet. Sonra 2 üzeri aç parantez yeşili hesaplayalım. 2 üzeri 12 üzeri eksi 1. Bu ne olacaktır? 1 bölü 2 üzeri 12 üzeri artı 1 olacaktır. Bu da neye eşittir? 1 bölü 2 üzeri 12'dir. Kimdi bu? Yeşil. Yani 1 bölü 2 üzeri 12. Evet, kırmızıyla yeşil birbirine eşit değil. O zaman A'yı eledik. B'ye bakalım. B'de de yeşili ne bulmuştuk? 1 bölü 2 üzeri 12 bulduk. O zaman bu da elenmiş oldu. Şimdi sarıyı hesaplayalım. Eksi 16 üzeri 3. Evet. 3 tek sayıdır. O zaman eksi 16'nın kübü olur. 16 da 2'nin 4. kuvvetidir. Eksi 2 üzeri 4'ün kübüdür. Yani eksi 2 üzeri 12. Evet. Eksi 2 üzeri eksi 2 üzeri 12 mavi burada. Zaten A'da elemiştik onu. Peki şimdi şu pembeyi bulalım. Eksi 4 üzeri 6. Evet, 4 üzeri 6. 6 çift bir sayı. Eksiyi artı yapacak. 4 üzeri 6 olacak. O da eşittir. 4 2'nin karesidir. 2'nin karesinin 6. kuvveti. Üstünün üstü çarpılır onlar. 2 üzeri 12 olur. O zaman pembe 2 üzeri 12 oldu. Burası 2 üzeri 12. Bu da 2 üzeri 12 oldu. Sonra Evet, sarıyı ne bulmuştuk? Bakın sarıyı yazmadık. Eksi 16 üzeri 3. Sarı eksi 2 üzeri 12. O zaman D'yi de elemiş oldum buradan bakarsam. O halde geriye tek bir seçenek kaldı. C. Doğru cevap C. Ama gri, morla griyi de hesaplayalım. Eksi 8'in dördüncü kuvveti. 4 çift bir sayı. O zaman 8 üzeri 4 olur. 8 2'nin kübüdür. 2'nin kübünün dördüncü kuvveti 3 ile 4 çarpılır. 2 üzeri 12 olur. Neydi bu? Mor. 2 üzeri 12. Griye bakalım. Eksi 1 bölü 8 üzeri eksi 4. Şimdi bu kuvvet eksi 4'tü. Kuvvet eksi 4. Onu artıya çevirelim. Ne olacak? 8 bölü eksi 1 üzeri artı 4. 8 bölü eksi 1 eksi 8 üzeri 4 olacaktır. 4 çift kuvvet. 4 çift kuvvet. O zaman bu eksi 8 artı 8'e dönecek. Yani 8 üzeri 4. 8 de 2'nin kübüdür. 2 üzeri 3'ün dördüncü kuvveti. Bu da 2 üzeri 12 olarak bulduk. O zaman C seçeneğinin doğru olduğunu da kanıtlamış olduk.